Evet o kolay. Aslında normalde Furkan kullanıyordu gemilerin hepsini. Önceki Build-A-Boat videolarını biliyorsunuz ama bugün değişiklik yaptık. Ben kullanacağım. İnşallah <laughs> kullanabilirsem.
Ve muhteşem.
Şimdi arkadaşlar bence muhteşem kullanıyorum. Kimse benim kullanıma laf edemez. Ama kapat roketi, kapat, ben kapatamıyorum. Evet arkadaşlar muhteşemim.
Dur ben şuradan seni çıkarayım mı?
Hatta 20 yıllık tecrübem var.
Muhteşem.
20 yıllık, 20 saliselik falan işte. Evet ama arkadaşlar Furkan ama gerçekten bu taktiki iyi ki biliyoruz.
Ama bırak da ben seni şuradan çıkarayım. Sana geri vereceğim. Ama öyle çıkamazsın. Ne yapıyorsun?
Oğlum benim 25 yıllık tecrübem var lan. 25 saliselik oldu.
<laughs>
<laughs> Tüyte tüyte. Ağaca çok kötü şeyler yapıyoruz.
Al ver de ben yapayım ya.
Tamam. Ah sıkıştım, ah sıkıştım, ah sıkıştım, ah sıkıştım, ah ah ah.
Dik nasıl da? Tamam. Ama şu fınçırı saplama.
Oğlum dur. Ah anne, anne, anne.
Bin lan. Bin. Lan fınçırı niye saplıyorsun? Bırak fınçırı.
Dur ha dur, fırçamı saplı bilmiyorum.
Ha tamam. Lan. Burada kaldı. Ako.
Ha.
Ne yaptın lan?
Kral koltuğunuz. Kral koltuğu.
Oğlum bozdun mu lan gemiyi?
<laughs> Ay gemiyi bozduk.
Oğlum bozdun lan gemiyi, ne yaptın? Ha sonunda bozmuş gemiyi ya. Bin.
Oğlum ben demedim mi sana 25 saatlik tecrübem var diye. O
Lan bana niye saplıyorsun fınçırı?
yok oğlum. <laughs> Sana saplı değil. Sen yanlış anladın oğlum. O şey. Neydi onun adı? Anlatamıyorum daha. Ha o kral koltuğuna saplı. Furkan dur dur dur. Troll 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 troll. Troll.
Sapladım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ay.
Eminsin değil mi sapladığında?
Hayır. Çünkü saplayamadım. Geri dön.
<laughs>
Oğlum ters niye gidiyorsun?
Oğlum ben tecrübemi biliyorum senin kadar. 25 saat.
Vurdum. Oğlum bu vurulmuyor.
Şimdi gene mi döneceğiz?
He, adam bize şeyini kapattı.
Onun alanına giremiyoruz. Ve ona hiçbir şekilde ok atamıyoruz. Bak içinden geçiyor. Engellemiş bizi adam.
Anladım. Evet arkadaşlar, ters bir şekilde yolumuza devam ediyorduk. Dur şey o zaman.
Ama adamlar bizi engellemiş ya.
Ya ama biz yaptık ya. 30 videodan önce sizi kaçırdık. Havada sizi öldürdük. Sonrasında yine havada öldürmedik.
Yerden yere vurdurduk.
Bir de havada sizi aşağı attık, öldürmedik. Yani sadece engelledik. Ama orada sadece aşağı atmıştık sizi. Biraz da yerden yere vurmuştuk. Azıcık da sürtmüştük. Furkan dur, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya Allah'ım. Ah o in şu koltuktan.
Oğlum 25 saliselik tecrübem var. Ben o saliselerde ne öğrendim biliyor musun?
<laughs> Bir saniyede oturmayı öğrendim.
<laughs>
Yok 25 saniyede de oturmayı öğrendim.
Hayır. Ay 25 saniyede gemiyi bozmayı öğrendim. Gemiyi bozmanın bir kuralı bir salisede anlatılıyormuş. 25 saniyede 25 gemiyi bozma kuralı öğrendim.
İn şu gemiden, in şu gemiden.
Bir böyle benim yaptığım şeyin aynısını yapmak.
Lan insan jet motorlarını kapatıp da iner. Yes.
Ah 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 anne anne.
Yes. Zıpla, zıpla, zıpla sakın üstüme. Sakın oturma o koltuğa.
Ama anne.
Otur lan.
Oturdum ben.
Ha, otursana koltuğa.
Evet, oturdum.
Ha. Allah'ım bir de fınçır saplamış ya. Arkadaşlar eğer Ako King oyundayla şeyseniz, friend yollamışsanız kabul etmeyecektir. Etse bile sakın jet motorunuz varsa buna vermeyin.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yere 700 tane fınçır atıyor.
Jet motorunuz varsa kesinlikle bana jet motoru vermeyin.
Şimdi seni Spiderman yapalım gel.
Açıyorum. Ben özel harekat. Lan saklamamış mıydın?
<laughs>
Ben sapladın sanıyordum.
Evet öyle sadece.
Erkenden atlamışım. Lan ayağım yok, bacağım var, ayağım yok.
<laughs>
Vay uçuyorum lan ciddi ciddi.
Bacağım var, kolum yok. O nasıl bir şey?
Ay bacağım var, ayağım yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü video burada bitecek.
Gel Formula 1 ile bir tane kapanış yapalım.
Tamam aynen, Formula 1. O zaman ben yöneteyim. Kapanış yapacağız ya.
Hayır hayır, sana vermiyorum.
Gene bozmayayım diye mi?
<laughs> Sen Formula 1'i şimdi patlatırsın falan.
<laughs> Hayır. Dur.
Bak Formula 1'e tabure koyma.
Ha, bunda da tabela koymayayım mı?
Evet, şu lüks koltuktan koy. Lan tabure koyma dedik.
<laughs> Oğlum.
Ne camı oturdu ya Allah.
<laughs> Ayağımı yemen.
Sen benim saçını mı sakladın?
Ha, artık.
Teker yerinden çıktı.
Bugün ayağımın saçını temizliyorum. Saç yapıyorum sana. Evet arkadaşlar, bugün Furkan'ı, evet arkadaşlar, bu video 7 like, 5 like gelirse Furkan'ın saçını ayağımla değil kafamla temizleyeceğim. Saç yapacağım. Dur bir dakika. Bitiş tekmesi yok. Paça! Atamadım. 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 Bunu.
<laughs> Otur şuraya ya.
Neyse arkadaşlar.